Bu yıl ikincisi düzenlenen Vocal Academy of Opera, Bodrum Uluslararası Opera ve Müzik Sanatları Akademisi Festivali kapanış konseriyle sona erdi. Kültür ve Turizm Bakanlığı ile Bodrum Belediyesi'nin desteklediği Vocal Academy of Opera Bodrum Uluslararası Opera ve Müzik Sanatları Akademisi Festivali 1 Temmuz'da başlamıştı. Karia Otel, Milta Marina, Midtown AVM ve Bodrum Kalesi gibi farklı mekanlarda düzenlenen festival, dünyanın çeşitli ülkelerinden yükselen yetenekleri, profesyonel sanatçıları ve akademisyenleri sanatseverlerle Bodrum'da buluşturdu. Operatik, müzikal performanslar, Türkçe ve dünyaca ünlü aryalar, Bizet'in dünyaca ünlü eseri Carmen'in de yer aldığı operalar, farklı ülkelerden gelen profesyonel sanatçılar ve genç yetenekler tarafından icra edildi. Galası 8 Temmuz'da Bodrum Kalesi'nde gerçekleştirilen festivalin kapanışı ise 17 Temmuz Pazar akşamı Herodot Kültür Merkezi'nde George Bizet'in Carmen Operası ile yapıldı. Festivalde Çin, Yeni Zelanda, Uruguay, Meksika, Kanada, Amerika, Fransa, Kanarya Adaları ve İtalya'dan genç yeteneklerin geldiğini dile getiren Vocal Academy of Opera Bodrum'un kurucularından Hugo Vera, Kent Haber'e yaptığı açıklamada, buraya gelen genç yetenekler sadece bu güzel ülkenin kültürünü öğrenmekte kalmayıp aynı zamanda bu güzel atmosferde 3 hafta boyunca müzik, opera, bale, yoga yaptılar, güzel Bodrum manzarasının bir parçası oldular şeklinde konuştu. Vocal Academy of Opera Bodrum kurucularından Melis Selçuksa şu ifadeleri kullandı.
Biz çok heyecanlıyız festivalimiz için ve her geçen sene daha da büyüdüğünü hissediyoruz. Bodrum'un desteği çok büyük. Biz buna çok duyguluyuz, gerçekten çok duygulanıyoruz. Çünkü bütün belediye, Kültür Bakanlığı, pek çok firma bize destek verdi bu konuda. Ve çok mutluyuz. Seneye tekrar görüşmek üzere inşallah.